Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci bölümü çekiyoruz Minecraft'tan. 3 kere Minecraft'ı çektik ama 2 saattir bir tane ses geliyor. Onu bir ayarlayamadık. İnşallah bu sefer olur diyoruz ve videomuza başlıyoruz. Allah Allah Allah. Şimdi biraz yani 4 tane elmas buldum. Oradan da şimdi obsidian kazıp Nether'a gideceğiz büyük bir ihtimal. Bir de 64'lük şey buldum, demir. Bir tane daha envanterimde. Bu hayır. Ve ölmem diye umuyorum. Ama ihtimal çok fazla. Orası niye obsidian olmuyor? Şöyle düşünüyorum ki bir tane masa yapayım, orada bir tane iş vereyim bir tane köylüye. Orada onlar da bana birkaç tane şey satsınlar. Kitap büyülü. Şeker kamışını da almaya gideceğim sonra. Kaç tane oldu bu ara? 14 tane yetiyor, tamam, güzel. Dur şuradan lav aman şey kovamı alayım. Su. Dur. Önce şuraya koyuyorum. Çıkıyorum. Ben eve gidene kadar like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Yok, bu evim değildi. Nerede evim benim? Ne satıyorsun? Yok gerek yok hiçbiri. Şu mu ev? Evim? Yok değil. Şurada olamaz. Bu mu acaba? Bu değil ama bu da güzel evmiş. Aa. Olmadı mı? Hayır. Yorumlarda bir türlü açamıyoruz. Günde 4 saatimizi veriyorsun onun için ama hala bulamıyorsun niye kapalı diye.
Bir evimi bulamadım ki ben de. Şurada mı? Şurada herhalde. Buldum buldum buldum. Tamam. Şurada. Pişti mi? Dur demir zırh yapayım, bu ne? Şu neymiş? Ha. Şunlardan bu değil, bu değil. Ha, bu böyle mi oluyordu? Dur şurada bir tane şey. Onun ismini de bilmiyorum ki. Olsun, ben şuradan bir tane demir zırh yapayım. Aa, oluyor mu? Ha. Birkaç şeyleri atmalıyım. Şimdilik lazım olmayan şeyleri attım. Şöyle ki bu ne? Aa, bundan mı yaptım? Dur şunları alayım. Şu oluyor. Size arkadaşlar, size lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Belki ben demir golem de yaparım. Yani çok demir bulursam. Ay, iki tane mi yaptım? Demir golem. Dur şey nasıl oluyor? Askılık.
Ben şunu hepsini alayım. Benim yakınlarımı yapayım. Şunu bir çakmak lazım. Şurada. Acaba nereye yapsam ya? Nedir bu? Portasını şuraya yapayım ya. Şunun içine yapayım. 1 2 3 4. Şöyle şöyle herhalde. 1 2 3 4 değil mi? 3 4. Dur bakalım sana. Dur şey altınlarımı yapayım hemen. O zaman direkt belki ender pearl'ler verir. Ama şimdilik şurada kalsın. Bir tane sandık yapayım. Şimdilik lazım olmayan şeyleri koyayım şuraya. Dur, yemekler lazım olabilir. Hemen şöyle havuçlarımı da yerim. Burası bakalım lazım olabilir. Acaba güzel şeyler gelir mi ya?
Altın iki tane. Hadi daha çok daha çok. Arkadaşlar bunlar bir şey dursun, ben sonra geliyorum. Arkadaşlar şimdi şeyleri pişirdim, altınları. Şimdi bir de böyle bir tane köylü gördüm. Şimdi bunu öldürüp şey bunun şeylerini alacağım. Kayışlı neydi ismi ya? Sen unuttum. Bana niye tükürüyor daha? Sen ne satıyorsun? Hı. Ama kaç tane oldu? 4 tane oldu şimdi. Şöyle şimdi hemen Nether portalına gireyim. Bir bakayım nerede doğuyorum. Bak bak bak. İnşallah güzel bir yerde doğarım. Oy. Burası neresi? Ay, kedi mi girdi? Oy. Lan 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 lan. Dur dur dur. Dur dur dur. Bu ara çok kötü bir yere geldik ya. Hiç yokmuş pigmenlerden filan. Bunlar ne veriyordu? Saldırayım. Saldırıyor. Altın veriyormuşlar. Bir dahaki bölümde kuartsları toplayacağım. Hatta arkadaşlar bir dahaki bölümde eşyalarımı toplayacağım. Ondan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü daha çok like gelirse daha çabuk gelir. Yani bir 10 veya 15 like gelsin öbür bölümü çekeceğim. Yani kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.